Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Kuşburnu gülleri de açıldı. Arkadaşlar bunlar da çay olarak kullanılıyor. Kuşburnu gülleri. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle sizi nereye götürüyorum? Schwarzwald'a geldik. Schwarzwald'ın ormanlarında gezeceğiz arkadaşlarımızla. Bakalım orada ne gibi otlar, mantar, ne bulursam o Schwarzwald'ı size gezdirmek istiyorum. Hadi gelin benimle Schwarzwald'ı gezelim arkadaşlar. Arkadaşlarımız gidiyorlar. Buradan Schwarzwald'a gireceğiz. Yürüyoruz. Schwarzwald'a doğru yürüyoruz.
Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Schwarzwald'a.
Schwarzwald'la arkadaşım benim. Bakalım ne bulacağız orada. Aslında Schwarzwald bereketli.
Evet, çiçekleri, ağaçları, mantarları,
Hey, bak bizim orada ama daha çok çiçek var. Burada hiç yok.
kuş çeşitleri. Burası daha başlangıcı.
Bura başlangıcı. Belki
Buraya yağmadı ya ama yağmış çünkü rüzgarı geliyordu.
bizim oraya yağdı. Evet, Schwarzwald'ın ormanlarında yürüyoruz. Ben sıcakta çörek mantar olur diye düşünüyordum. Ama mantar falan olacak gibi değil. Bir kurumuş bir kurumuş nasıl? Ses çıkıyor ayağımdan basınca. Yani mantarın meyesi yok. Bir yağmur bekliyor. Yağmur bir yağsın. Buralar böyle mantar dolacak. Mantar ormanı burası. Ama şimdi bir tane bile yok. Nasıl çıksın ki kupkuru? Şuna bak, hepsi kurumuş. Allah korusun yangın bile çıkar. Buralar mantar doluydu. 2-3 haftadır çok sıcak. Almanya. Evet, gidelim. Mantar yok.
Dönelim mi?
Ya.
Mantar yok mu?
Mantar yok. Belki sizin burada daha değişik faydalı otlar bulurum.
Ve buralarda geçen sene ne kadar cincile bulmuştum. Hiç yok şimdi. Öyle bir kurumuş ki ağaçlar şey oluyor. Aa bak bizim orada da var bundan. Bu şeytan tırnağı. Şeytan tırnağı. Bunun çeşitleri var. Mavisi var. Mavisini de bulmuştum. Yani bir yesen lezzeti o kadar güzel ki kan temizliyor. Yani faydalı bir ot, onu söyleyeyim. Bulursa sen de ye ama bizim orada daha çok. Bak bunun şu yaprakları da yeniyor. Yaprağı bu şekilde görünüyor. Bir videomda da çekmiştim ben bunu. Böyle. Kenarları kırtış kırtış. Kalp şeklinde küçük yaprakları var. Çok lezzetli. Biraz bundan yeriz bugün. Bugün Schwarzwald'da yürüyoruz.
Ha, içinde böcekler var.
Aa ben böcekli mi yedim şimdi?
Bilmiyorum. Temizlemek lazım.
Yani fikrini alayım nasıl?
Harika bir tadı var.
Değil mi? Salatalarınızda dekor yapabiliyorsun.
Çok güzel.
Bak bu da var. Bunu da ben yiyeyim. Aa böcek var mı diyor. Bu şeytan tırnağı pençesi.
Çok güzel bir tadı var.
Şeytan pençesi aşırı faydalı biliyor musun? Bunun çeşitleri var. Afrika şeytan pençesi de böyle eklem yeri ağrılarına çok iyi oluyor. Bu kanı temizliyor. Ha burada var. Görüyorsun böyle.
Çok fazla bunlar.
Şeytan tırnağı, şeytan pençesi. Şimdi zamanı. Sonra yok olup giderler.
Değil mi?
Hı? Evet, afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Şimdi artık yersin ha.
Yerim.
Yeni bir şey öğrendin.
Evet.
Evet, ha burada var bak şimdi tam zamanı var ama ne kadar
Bunlar var. Çok yemek, ne kadar yemek gerekli?
aslında o saplarından şu yapraklarını ıspanak olarak yemek pişirebiliyorsun. Salata yapabiliyorsun. Bunu salatanın üstüne dekor yapabiliyorsun.
Yani fark etmiyor değil mi? Yiyorsun yani.
Bilmiyorum, her şeyi çok yersen tabii iyi değil aşırı. Rahatsız olurum yani, belli bir miktara geçirmeyeceksin. Mantar ormanda geziyor arkadaşlar. Hiçbir tane mantar yok. Çünkü o kadar kuru, o kadar kuru. İnanılmaz kuru. Yani buralar, bu kenarlar falan hep cincile doluydu. Bizim eve burası çok uzak. Şuralarda ne güzel toplamıştık sonbaharda. Ta en son videomdan sonra ilk defa geliyorum Schwarzwald'a.
Papatyalarımız çıkmış.
Bak bunlar da çok iyi. Bunlar şey, Gänseblümchen. Bunların faydasını anlatayım mı? Bu öbür papatyadan çok farklı. Bunlar kanseri bile önlüyor yani. Güçlü, akıllı bir bitki diyor buna. Biçildiği zaman daha kısa boylu geliyor ki kesilmesin diye. Bu yani papatyanın küçük çayır papatyası Türkçesi galiba. Çok faydalı bir bitki. Bunu da aynı salatalara koyabilirsin. İstediğin kadar kullanabilirsin. Hiçbir yan etkisi yok. Çok güzel.
Köpek çiş yapmıştır buraya.
Evet. <laughs> Unuttuk. Evet.
Bak şu da çok faydalı. Bunu da yiyebilirsin. Salatalara koyabilirsin. Peynirin içine katınca güzel oluyor. Çok acı.
Onu yiyorum ya.
Evet şey ama aşırı değil işte, az yiyeceğim.
Ya bir tane falan.
Evet çok faydalı o da. Bak şu da fenik bülüğüme. Bunu büyüsün çiçek açacak bunlar. Bu da arkadaşlar kuruş otu. Daha çiçek açmamış. Çiçek açınca tanıtırım. Bak bu da şey yine bildiğiniz gibi Waldmeister, yani oduncu otu sona eriyor. Neyse biraz gidelim. Evet merdivenden çıkıyor Schwarzwald'ı. Bak geçen seneki mantar hala duruyor. Taş gibi. Hani bak.
Hı?
Suyu boşa aldık. Bak su varmıştı.
Sen ne anlatıyorsun?
İyi. Birini hayratına yaptım. Telefona bir su versene ya. Ben dedim kaçıyor benden. Geçen suya attım ya.
Müslüm'ün aslanı. Kaplan köpeği, aslan köpeği.
Minoş minoş.
Minnoş minnoş çok tatlı.
Boci boci.
Hannibal, Hannibal, Hannibal.
Ha boci boci.
Boci, boci, boci.
Boci.
<laughs> Dünyanın en küçük köpeği.
Hadi git bakalım. Şimdi sırtına da gel boci.
Cengo yavaş. Ne tarafa gideceğiz? Burada dört yol var. Dört yol var. Zeliha.
Karşı karşı.
Dört yol var.
Tanıyayım da seni çekeyim.
Açık. Evet bu protein deposu. Bu da deminki ot gibi çok lezzetli. Önce böceklerine bakmak lazım.
Hı.
Müthiş lezzetli. Çok kolay bunları tanımak arkadaşlar. Ha bak. Aslında solmaya başlamış. Çok ömürleri kısa ya. Karnım doydu gitti. Dediğimiz Teufelkralle şeytan tırnağı ya. Bu da onun bir değişiği. Şu kenarları böyle şeytan tırnağı olduğu için. Bu da çok faydalı bir bitki. Salata oluyor. Salata da yapılabilir. Ha böyle mavi mavi çiçekleri var. Çok faydalı. Şu yapraklarını yiyeyim. Çok güzel bu. Ben bunu yazın, baharın götürüyorum, şey yapıyorum. Salatalarıma koyuyorum. Nefis nefis. Çok güzel. Vallahi ormana girip karnını doyuracağım.
Dönek mi? Hı? Dönek mi Şükrü abi?
Nereye? Eve mi?
Evet.
Döner istiyorsan.
Vallahi bilmiyorum. Çok güzel.
Çok sıcak oldu ya.
Yok diyorsa biraz daha gölgede gidelim. Orman içinde. Hele bu kapağını da ver bari.
Evet, uzak mı gideceğimiz yer?
Yo, az kaldı. Kahvemizi içek eve gideriz.
Tamam. Schwarzwald çok güzel. Bu sene çok sıcak olacakmış.
Bura mı Şivaslan?
Evet.
Oo daha çok daha.
Bak Schwarzwald. Kara ormanlar.
Burası değil ya.
Ama mantar falan yok işte. Çünkü yağmur yok, mantar yok. Bir drone almak istiyorum da Zeliş.
Hı hı.
Ne güzel yukarıdan uçururken şu ağaca takılır belki.
İnmezse geri
<laughs> İndiremeyiz de. Aslında güzel olur buraları çeksek drone'la.
açık yerlerde çekeceğim onu.
Açık yerde olur.
Benim yaptığımı böyle Çorumlular yapmaz.
Ormandan çıktık. Zeliş. Güzel alana çıktık. Otlar da biçilecek. Şuna bak, bir metreden fazla ot var. Bir de aşırı sıcak.
Geliyor Çorumlu.
Bunu morfin olarak kullanıyorlarmış eskiden.
Ya, rahatlatıcı, güzel uyutur.
Çok leka, tatlı.
Çok faydalı bir ot.
Hmm. Aha düştü.
Onları da ye.
Bu.
O içi tohumu çok önemli.
Hmm.
Ya ya.
Evet.
Bunu?
Gelincik. Onu da yiyebilirsin. Daha güzel. İçinde böcek yok.
Bak Şerife şu ormanların içinde dernek piknik yaptığı yer. Tam şu karşıda.
Ha.
Cengo ne oldu?
Çünkü otların içine girmiştir. Orası, bu görünen köyün adı ne?
Hochemmingen.
Yani Donaueschingen'e bağlı.
Ya yok, Batturay'ın.
Bad Dürrheim. Bizim geldiğimiz yer, dur ben bizim köyümüz. Aha o tarafta ta.
Bizim köyü orada görebilirsin.
Çok uzak, çok uzak.
Ya bunlar da hep ekilmişti. Ne?
Şu şey, Senf bunun adı. Yani Türkçesi hardal. Hardal oluşmuş. Bu da arpa tarlası.
Aynı arpa değil, ekin.
Yok arpa arpa. Kısa boylu.
Almanya'dan manzaralar arkadaşlar. Böyle çekeyim. Bizim köyümüz taş o görünen dağların orada. Burası düzlük. Burada Tuna Nehri akıyor. Çok güzel burası. Schwarzwald. Pis yerden çıkmış. Arkadaşlar aradığım otu buldum. İşte görüyorsunuz. Bunun adı kırlangıç otu. Böyle biraz buradan alayım. Bayağı uzaktayız ama olsun. Evde yıkar temizlerim. Gübreli yerden çıkmış. Bu şekil görünüyor.
Çok bulduğun yerde getir bahçeye.
He, kök. Çok güzel arkadaşlar. Bunu ben kendime detoks yapacağım. Bir tane yaptım ya, o duru oldu. Böyle çokça alayım. Bunu inşallah kızmazlar. Kimsenin bahçesi de değil de. Buranın dolusu.
Bahçenin dışında.
Bahçenin dışında. Sen de istiyor musun? Ya da ben yapayım.
Ben yapamam ki.
Evde yapak senin evde. Sana bırakayım.
Olabilir.
Bak şöyle biraz toplayak. Çok olması lazım. Şöyle. <laughs> Ne?
Çabuk oluyor mu?
Hemen. Ay bu şey kırlangıç çiçeği arkadaşlar, bu çok faydalı. Kandaki bütün toksinleri atıyor. Kendi de toksin dolu zaten. Zehirli bir bitki.
Şimdi ben de gidersem ayıp olur.
Dikkatli kullanmak lazım.
Tam şeyin kendisi bahçenin.
Ben alayım. Şu evde bir yaparım ben. Güzel. Aradığım otu da bu köyde buldum zaten. Kırlangıç otunu. O her yerde olmuyor. Çok değerli bir bitki. Aşırı acı. Bak bura Almanya'nın küçük bir köyü. Küçücük. Bize çok uzak. Böyle çekeyim biraz. Tertemiz. Ceviz ağaçları dolu. Böyle sessiz, sakin, temiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pfingstrose'ler açılmış.
Ferienwohnung. Kiralayabilirsin. Bak Ferienwohnung.
Ha, Ferienwohnung.
Kiralayak mı ya?
<coughs> Vallahi kiralayıp da gelelim. Yani tatil eviymiş bu da.
Tatilde burayı burada
Bayağı bir yüksekteyiz biz Zeliha. Bak oralar çok aşağı görünüyor.
bilmiyorum, belki de.
At çiftliği. Ha, bu önümüzdeki bak o çay, onu özellikle ekiyorlar. İlaç firmasına satmak için, biliyor musun şunu? Şu önümüzdeki mavi mavi çok güzel bir çay. Hem kelebekler için çok iyi. Görüyor musun bunu?
Bezelye tarlası. Şuna bak ne kadar güzel. Bezelyenin çiçeklerine bak. Menekşe gibi. Bezelye olmuş mu? Olmamış daha. Evet, Waldkafe'ye geldik. Burada veda ederiz artık. Buradan gidişi çekmeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Waldkafe'ye geldik. Çok güzel, orada da şelale var. Müslüm, orada çiçekler de var aslında, etrafı çekseydim.
Şuradan dolanıp çekebiliyorsun bak, orada merdivenler var.
Bakayım bir. Ay, çok çektim bugün ben. Peygamber çiçeği var. Bu da şifalı bir bitki. Evet. Şimdi Waldkafe burası. Şöyle. İnsanlar burada kafe içiyorlar. Evet arkadaşlar, buradan gidişimizi çekmeyeceğim. Sadece bu kadar yeter. Çünkü bayağı uzun çektim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Burada kafe alacağız bir tane. Sonra geldiğimiz yol kadar yürüyeceğiz. En az 12 kilometre geldik. 12'de yürürüz. Evet.
Orada gider sonra.
Çüzde. <laughs> Zeliş, çüzde.
Tschüss.
Çok güzel. Bizim dağımız da görünüyordu. Bak Lemberg orası.
Mhm.
Şunu da.
Kaffee, bitte. Schön.
Dankeschön.